Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'de. Pek aziz ve değerli kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi, hidayeti hepimizin üzerine olsun. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu cümlemize anlama, anlatma, yaşama, yaşatma kabiliyetini nasip ve müyesser eylesin. Allah Azimüşşan hakkı hak olarak tanıttırıp hakka tabi olmayı, batılı batıl olarak tanıttırıp ondan uzaklaşmayı nasip ve müyesser eylesin. Kıymetli kardeşlerim, şimdi gitmiş olduğumuz Cirane olayı diye bir mesele vardır. Onu siz değerli kardeşlerime anlatmaya çalışacağım inşallah. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Huneyn gazvesinde elde edilen ganimetlerin dağıtımı sırasında ortaya çıkan hadise. Mekke fethinden hemen sonra Hevazin ve Sakif kabilelerin büyük bir ordu, Hevazin ve Sakif kabilelerinin büyük bir ordu hazırlayarak harekete geçtiğini öğrenen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem derhal Mekke'den takviye edilen ordusuyla düşman üzerine yürümüş, Huneyn'de Hevazin ve Sakif kuvvetlerine ağır bir darbe vurarak büyük zayiat verdirmişti. Huneyn'de kaçan düşman kuvvetlerinin bir kısmı Eftas adlı bölgede toplandığı, bir kısmının da Taif kalesine çekildiği öğrenilince Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Eftas'a önce Ebu Amir el-Eş'ari'nin idaresinde olup onun şehit düşmesinden sonra Ebu Musa el-Eş'ari'nin idaresine geçen bir seriye gönderdi.
Ve buradaki düşman birliğini tamamen dağıttıktan sonra bunu takiben kendisi elde edilen ganimetleri Cirane mevkiinde bırakarak, şu anda gideceğimiz yer, Cirane mevkiinde bırakarak Taif'e hareket etti ve kaleyi muhasara altına aldı. 20 gün kadar süren muhasaradan sonra tekrar ganimetlerin muhafaza edildiği Cirane bölgesine döndü. Cirane Mekke ile Taif arasında Mekke'ye daha yakın bir mevki, bu mevki olup burada aynı adı alan bir su kaynağı ve birbirine yakın su kuyuları da vardır. Bu kaynak Yakut el-Hamevi Mecmu'ül Buldan Beyrut baskısı 1977 cilt 2 sayfa 142. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada 10 gün kadar sayısı büyük bir miktar tutan esirleri ve bol miktarda ganimetleri askerler arasında taksim etmeksizin bekledi. Maksadı Müslüman olarak gelip kendisine müracaat edeceklerini ümit ettiği Hevazin heyetine esirleri ve ganimet mallarını iade etmekti. Fakat Hevazinliler gecikti. Bu arada henüz yeni Müslüman oldukları için İslami bir şuura iyice ermemiş ve mal hırslısı olan bazı bedeviler ile bir takım münafıklar ganimetleri kendilerine dağıtması konusunda Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam'ı zorladılar. Hatta kaba tavırlarla onu rencide ettiler. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Beytülmal hissesi olarak 1/5'i yani humusu ayırdıktan sonra mevcut esirleri ve ganimeti askerler arasında taksim edip dağıttı. Fakat bu taksimattan sonra Hevazin heyeti gelip kabile olarak Müslüman olduklarını belirttiler ve esirler ile mallarının iadesini istediler. Taksimat sırasında Peygamberimiz Efendimiz aleyhissalatu vesselam bu ikisinden ancak birisinin iadesini sağlayabileceğini ifade etti ve Hevazinlilerin isteği üzerine esirler kendilerine İslam askerlerinin rızası alınarak geri verildi onlara. İadeye razı olmayan bazılarına da ilk zaferde bunu fazlasıyla telafi edecek ganimet verileceği vaat edilerek iş halledildi.
Bu arada esirler arasında bulunan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Hevazinli süt kardeşi Şeyma binti el-Haris Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelerek onun iltifatlarına da mazhar olmuştu. Bunun ardında Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Beytülmal hissesi olarak ayrılan ve harcama yetkisi tamamen kendisinde bulunan humustan müellefe-i kulüp kalpleri İslam'a ısındırılacak kimselere bol ihsanlarda bulundu. Bunlar daha ziyade Mekke fethiyle yeni Müslüman olmuş Kureyşliler ve Kureyş reisleri ile bazı Bedevi kabile reisleriydi. Bu fondan samimi Müslümanlara bu arada Ensar'a hiç hisse verilmemişti. Çünkü onlar İslam'a mal kaygısıyla bağlı değildiler. Ama bu dağıtım bazı sızlamalara, hatta itirazlara sebep teşkil etti. Ensar içerisinde bulunan bir münafık, bu Allah'ın rızası gözetilmemiş bir dağıtımdır dedi. Ki o dağıtımı kim yapmıştı? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. İşte bu münafıklar yüzündendir. Yüzyıllardır Müslümanlar kan ağlıyor. Allah Resulü dağıtımı efendim adaletli bir şekilde dağıtmayacak da kim dağıtabilir bunu? Diğer kabile reislerine oranla kendisine daha az ganimet verilmiş olan Süleym kabilesi reisi Abbas bin Mirdas söylediği bir şiirle buna itiraz etti. Araplarda bu meşhurdur. Bazen mesela bir şeyi itiraz ettiklerinde bunu şiirle dile getiriyorlar. Bunlara karşı Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam sabır gösteriyor ve mümkün olduğu derecede istekleri yerine getiriyordu. Bu sırada Temim kabilesinde Zülhuveysira adında biri Hazreti Peygamber Aleyhisselatu Vesselam'ın karşısına çıkıp kaba bir şekilde adil ol ey Muhammed, haşa ki bu Resulullah'a söyleniyor. Adil ol ey Muhammed, senin adil davranmadığını görüyorum demek küstahlığında da bulundu. Bu tavrına karşı ashab-ı kiramdan bir kısmı onu öldürmek istedilerse de Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam buna izin vermediler. Ve bunun öyle taraftarları olacak ki Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam bunu dedi.
Bunun öyle taraftarları olacak ki bunların namazı karşısında sizden biri kendi namazını az görecek. Bunların orucu karşısında kendi orucunu az bulacak. Bunlar Kur'an okuyacaklar ama Kur'an boğazlarından aşağı inmeyecek. Bunlar okun ağı delip süratle çıkıp gittiği gibi İslam'dan süratle çıkacaklardır buyurdu. Evet. Hazreti Ali döneminde radıyallahu teala an ortaya çıkan haricilerin bu adam ve taraftarlarının oluştuğu söylenir. Bu konuyla ilgili hadisler ve muhtelif varyantlar için bakınız. Buhari Menakıb 25, Megazi 61, Müslim Zekat 142, 160. Fakat bu sırada Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam için bütün bunlardan daha üzücü bir hadise cereyan etti. Münafıklıkla itham edilmeyecek ve İslam'a aslında samimiyetle bağlı bazı ensar gençlerinde bu dağıtım dolayısıyla sızlamalar görüldü. Bunlar Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme, Allah Resulüne rahmet etsin, kılıçlarımızda henüz Kureyşlilerin kanı akarken Resulullah bizi bırakıyor da Kureyşlilere ihsanda bulunuyor. Yani daha yeni yeni İslam'a ısınmış, o ensarın içerisindeki daha henüz olgunlaşmamış gençler bunu söylüyorlar. Ondan sonra dostlarından gelen bu sözleri duyunca fevkalade üzülen Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tüm ensarı büyük bir çadırda toplayıp kulağına gelen sözlerin mahiyetini sordu. Ensarın ileri gelenleri ve büyükleri kendilerinin ve ensarın büyük bir çoğunluğunun da bu sözleri tasvip etmediklerini, ancak bazı ensar gençlerinin art niyet taşımaksızın sadece kendilerine de ihsanda bulunmasını arzu ederek böyle söylediklerini belirtip onlar adına özür dilediler. Bunun üzerine Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz kalkıp etkili bir konuşma yaptı. Konuşmasında, ey ensar, kendilerine mal verdiğim bu adamlar mal ve mülkleriyle Deve ve koyun sürüleriyle yurtlarına dönerken siz aranıza Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı memleketinize dönmeye, onu aranıza alıp memlekete dönmeye razı değil misiniz? Ben bu kimselere ancak kalplerini İslam'a kazanmak için ihsanda bulunmuşumdur buyurarak bu dağıtımının hikmetini açıklıyor. Bu arada Ensar'a verdiği değer ve önemi de belirtiyordu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam konuşmalarından sonra tüm Ensar büyük bir heyecan ve gözyaşı içinde ondan özür dilediler. Böylece taksimat işi tamamlandıktan sonra Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ihrama girerek Mekke'ye umre yapmaya gitti. Umreyi ifasından sonra tekrar Cirane'ye gelip ashabı ile İslam devletinin merkezi Medine'ye avdet etmek üzere, yani dönmek üzere Cirane'den ayrıldı. Burada bugünlerin, bu olayların hatıralarını taşıyan bir de mescit vardır. İbn Kesir, bu kaynak nereden geliyor? İbn Kesir El Bidaye ve Nihaye, Beyrut baskısı 1966, cilt 4, 352, 368 sayfalarda bu geçmektedir kıymetli kardeşlerim. Kısa bir ifadeyle efendim daha tarih kitaplarında daha teferruatları vardır. Sadece efendim özlü bir şekilde gireceğimiz efendim Cirane kısa bir şekilde böyledir. Onun için burada Cirane Mekke-i Mükerreme'nin en uzak efendim mikat mahallidir. En yakın mikat mahalli ise Ten'im'dir. Ten'im kimi ulemaya göre, mesela Hanefi ulemasına göre Ten'im efendim mikat mahalline gidilecek en faziletli yer orasıdır. Şafii uleması ve diğer ulemalara göre efendim Cirane efendim bu uzaklığı sebebiyle Allah Resulü'nün aleyhissalatu vesselam'ın buraya gelip efendim ihrama girdiklerinden dolayı buranın daha eftal olduğunu ve nihayetinde iki yerinde her birinin birbirinden eftal olduğu şekliyle birçok nakiller gelmiştir. Rabbim Celle ve Ala Hazretleri hepimize şuurlu bir şekilde, güzel bir şekilde, şimdi gireceğimiz yerde göreceğiniz bir cami vardır. Orada o hatırayı andırsın diye o cami orada inşa edildi. Zaten genelde efendim birçok olayların, birçok efendim mucize ve kerametlerin vuku bulduğu yerlerde ya cami yapılmıştır veya bir şeyler yapılmıştır yani orada.
Ondan ötürü de orada da şimdi gideceğimiz efendim bir cami vardır. O camide efendim aynen diğer camilerde olduğu gibi iki rekat namaz kılmak suretiyle efendim orada ihrama girmiş olacağız ve niyetimizi getirmiş olacağız. Evet, şimdi birkaç tane efendim telbiye ile beraber konuyu bitirelim. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve nimete leke vel mülk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve nimete leke vel mülk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve nimete leke vel mülk la şerike lek. Allahümme ercu rahmeteke fela tekilni ila nefsi tarfete ayn ve aslih li şe'ni kullehu la ilahe illa ente la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin.
Hacı efendiler, otobüsten inip karşıda.